Menemen'deki Höyücek, Urla'daki Limantepe ve Menderes'teki Baklatepe'de yapılan arkeolojik kazılarda bulunan yaklaşık beş bin yıllık yedi tarihi eser ilk kez İzmir Arkeoloji Müzesi Hazine Odası'nda sergiye açıldı. Göremediklerinizi Göreceksiniz adlı sergideki ilgi çekici eserler arasında Höyücek Höyük eteğindeki Devlet Su İşleri Kanalı yapımı sırasında bin dokuz yüz doksanlı yıllarda bulunan insan yüzü betimlemeli kireç taşından yapılmış blok yer aldı. Ellerini gökyüzüne doğru açar vaziyette tasvir edilen erken Tunç çağına ait figürün şehir ve insanları saldırı, salgın hastalık, deprem ve yangınlardan korumak amacıyla kent girişine yerleştirildiği tahmin ediliyor.
Tunç Çağı'ndan bu yana göz figürü çeşitli nesnelerin.
Sergideki gözlerle süslenmiş eserlerden olan Limantepe Höyüğü'nden iki bin on ikideki kazılarda çıkarılan insan yüzlü çömleğin de kutsal buğdayın saklanması için kullanıldığı değerlendiriliyor.
Şubat ayındaki eserlerimiz hepsi erken Tunç Çağı dönemine tarihleniyor. Baklatepe'den, e, Limantepe'den, e, Limantepe kazılarından eserlerimiz var. E, bir tane de e, bir altyapı çalışması sırasında e, Menemen Höyücek e, Höyüğü yakınlarında ortaya çıkarılmış, e, günümüzde dua eden adam stili diye geçen e, özel bir eserimiz e, bulunmakta. E, tüm eserlerimizin tamamı yaklaşık olarak e, söylüyorum. E, bundan e, beş bin yıl önceye tarihleniyor. Yani en eski dönem eserimiz milattan önce üç binlere tarihleniyor. E, milattan önce üç binlerde e, Batı Anadolu'da henüz yazı e, bilinse bile yaygın olarak e, kullanılmıyordu. E, ama Anadolu'da e, yazılı çağlara geçilmişti. Ancak buradaki höyüklerde e, bu e, döneme girildiğinden, girildiğine dair bir elimizde veri yok. E, buradaki eserlerimiz de aslında bizim o dönemin inanç ritüellerini bugünden o günkü şartlara bakarak yorumlamamızı sağlayacak eserlerdir. Evet, e, gözlerde vurgu var. E, bunun sebebi şu, e, dönem insanları artık yavaş yavaş e, yerleşik büyük e, topluluklar ve krallıklar oluşturmaya başlıyor. E, düşmanları artık doğadan çok kendi gibi diğer insanlar, diğer şehirlerin ya da diğer krallıkların e, yaşayan veya savaşan insanları, kendi krallıklarını, evlerini, depolarını, işte bahçelerini korumak zorundalar. Ve